Dinlediğini anlama çalışmamız var. Ne yapıyorduk dinlediğini anlama çalışmalarında? Bakın e, böyle ormanda geçen bir hikayemiz var. Bunları burada okuyan, okunacak olanları dinliyoruz. Doğru olan ifadelerin altındaki yarım daireye mutlu yüz çiziyoruz. Ee, olmaması gereken kötü olanlara asık yüz. Tamam mı? Ekrandan yapabilirsin, ekranı çizmeyle.
Piknikten sonra çöplerimizi toplamalı, ateş yaktıysak söndürmeliyiz.
Doğru.
O zaman gülen yüz yapıyorsun, çiziyorsun. Evet.
Piknikten sonra çöplerimizi toplamamalıyız.
Toplamalıyız.
Ormanlar yağmurun daha çok yağmasına yardımcı olmazlar.
Olurlar. Üzgün.
Ormanda birçok hayvan, böcek ve bitki bir arada mutlu yaşarlar.
Doğru.
Ormandaki ağaçlar kesilince hayvanlar mutlu olurlar.
Olmaz.